Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'nin ilk su verimliliğine sahip ve kuraklık şartlarına dayanıklı Kuzeyşehir 23 Nisan Parkı'nı 40 günde tamamlayarak şehre kazandırdı.
Türkiye'de ilk defa şu gördüğünüz malzeme suyu çekiyor. Alttan drenajla kapalı sistem yeniden dönüyor ve suyu kullanıyoruz. Yeniden niye lazım bu? Ocak ayında bir damla yağmur yağmadı. Küresel ısınma, kuraklık had safhada. Antarktika'da gördüğüm buzullar eriyor. Su petrol kadar, doğal gaz kadar önemli. Kullanılan peyzajın hepsi az su isteyen peyzaj. Bunların hepsini özel çalıştık.
Gazi şehrin uydu kentlerinden biri olan Kuzeyşehir'de tasarımıyla ön plana çıkan Kuzeyşehir 23 Nisan Parkı, ekolojik şehircilik anlayışının yeni sembolü olacak.
Kuzey şehre bir millet bahçesi lazım dedik. Umut Başkan narin kızımızın yaptığı çok narin bir bahçe açtı. Çok güzel bir çalışma yaptı. Ama çok hızlı büyüyoruz. Daha büyük millet bahçesi için Bismillah dememiz gerekiyordu. Bu 13 dönümlük alanı 3,5 kilometrelik bisiklet yolu ve yürüyüş yoluyla 130 bin millet bahçesine bağlıyoruz.
Geçirimli beton sistemi ve modern drenaj hattıyla su tasarrufu sağlayan ve kaybı önleyen park, gri suların artırılarak tekrar kullanılmasına imkan sağlıyor. Parkta 10.000 kurakçıl bitki ve 120 ağaç yetiştirilirken ayrıca kaya bahçeleri oluşturuldu. Bankların tamamı ise geri dönüşümden yapıldı.
Kuzeyşehir bizim üzerinde en çok çalıştığımız bölgelerden birisi. Çok kısa bir zamanda okuluyla, sağlık ocağıyla, spor tesisleriyle, parklarıyla ve neye ihtiyacı varsa onunla her şeyini tamamladığımız çok özel bir bölge olacak, oluyor.
Kuzeyşehir'i yaparken gerçekten çok heyecanlıydı. Aynı heyecanı şimdi hala gözlerinde görüyoruz. Kendisi gibi çok güzel bir park inşa etmiş buraya. Kuzeyşehir adına yapılması gerekenleri birlikte konuştuk. Kuzeyşehir'in derdiyle benim kadar dertlenen birisi. Sizin dertlerinizi ikimiz de çok iyi biliyoruz. Ama bu saatten sonra birlikten kuvvet doğar. El ele omuz omuza Fatma Şahin'le birlikte Kuzeyşehir'i ikinci İbrahim'i yapmaya söz verdik.
Parkta incelemelerde bulunan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, 200 bin metrekarelik Kuzeyşehir Millet Bahçesi'nin bu yılın sonunda biteceğini açıkladı.
200 bin metrekare millet bahçemiz bu yılın sonunda bitiyor. Hayırlı olsun inşallah.
Açılış töreninde etkinliklerin ardından Kuzeyşehir 23 Nisan Parkı için kurdele kesimi gerçekleştirildi.
Etsin, hayırlı olsun tüm Kuzeyşehir'e. Bismillahirrahmanirrahim.